Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Senden Daha Güzel dizisi setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve bu akşam birinci bölüm fragmanı yayınlanacak. Bakalım ilk fragmandan herkesin gönlünde taht kurabilecek mi? Dizinin çekimleri ise muhteşem gidiyor. Setten gelen kamera arkası paylaşımlar ise muazzam. Başrol oyuncuların uyumu ise mükemmel arkadaşlar. Herkes çiftimizi çok beğendi ve birbirlerini çok yakıştırdı. Umarız dizimizin ilk bölümünden itibaren reytingleri de muhteşem olur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.